Kaygı mevhumunun en önemli sebebi beklentilerin ziyadesiyle fazla olmasıdır. Adına modernite dediğimiz hayatı seçtiğimiz günden beri bizleri sürekli elimizdeki olandan fazlasına ihtiyacımız varmış gibi hissetmemize neden olan bu seçim, hiç ihtiyacımız olmasa da oldukça kısa hayatımıza uzun hedefler koymamıza ve bu hedefler için zamanımızı ve enerjimizi haybeden harcamamıza neden olmaktadır. Tam tersi, yani modern değil de ilkel kabul ettiğimiz insanların ki böyle olmasını istemelerinin en önemli sebebi sistemdir, yaşamlarına baktığımızda hayatlarında sahip oldukları şeylerin ne kadar az olduğunu görürüz. Aslına bakarsanız bu bir yanlış anlamadır. Gerçekte onlar olması gerekene sahiptir ve bu da gerçek zenginliktir. Diğer türlüsü, yani modern toplumlardaki elinde olmayanı isteme arzusu zenginlik değildir. Evet, bugün daha geniş evlerimizde belki hiç elimize bile almadığımız çatal bıçaklarımız, yılda sadece bir ya da iki kere kullandığımız nevresim takımlarımız, 5-10 yılda bir değiştirdiğimiz koltuk takımlarımız, varsa mütemadiyen bir üst modeliyle değiştirmek istediğimiz arabalarımız, her gün uyumlu ve değişik görünebilmek için satın almak zorunda hissettiğimiz giysiler ve aksesuarlarımız var. Bu ve bunun gibi pek çok nesne, yer ya da yaşam standartı değişimi sanki içgüdüsel bir seçimmiş gibi mücadele ediyor olmamız aslında bizlerin zengin olduğumuzu değil, tam tersi gittikçe fakirleştiğimizin birer göstergesi olsa gerek. Sanırım kendimizi bizlere sürekli gösterilen ve kıskançlık dürtümüzü harekete geçiren klişelere kaptırıp ben de öyle olmalıyım, ben de öyle yaşamalıyım, benim de öyle evim, arabalarım, giysilerim olmalı, ben de onların sahip olduklarına sahip olmalıyım gibi düşüncelere hapsediyoruz. Garip olansa bu dürtüyü sadece fakir olanların hissetmediği. Asıl kavram yoksunluk olmalı diye düşünüyorum. Bugün maddi anlamda istediği her şeyi alabilen, istediği her yere gidip tatil yapabilen kişilerde bile hep bir bende de öyle olmalı düşüncesi var. Bu durumu yaratan en temel sebep ise sanırım özellikle kapital sermayenin varsıl ve yoksul ayırt etmeden insanlarda gereksiz beklenti yaratma çabasıdır. Özellikle önceleri yazılı ve görsel medya, sonrası kötüye kullanılmış internetin varlığı bu beklentileri sürekli körüklemekte. Mekanizma şöyle çalışıyor. Önce maruz bırak, sonra ihtiyaç hissettir, en sonunda oluşturulan kitleye bunu sat. Satılan şeylerin illa somut birer ürün olmasına da gerek yok. Bir fikir, bir ideoloji de olabilir.
Bir başkası olma adına girişilen bu ve buna benzer girişimler kendimizden, yani gerçek benimizden de uzaklaşmamıza, var olan asıl zenginliğimizi, yani sahip olduğumuz zamanımıza da yok saymamıza neden olmaktadır. Bu anlamda eski Uruguay Devlet Başkanı Jose Mujica, tanınan diğer bir adıyla El Pepe'nin söylemleri de dikkat çekicidir. Ben insanların geceleri yatacak bir saçak altı bile bulamadıkları bir dünyada başkalarının 500 metrekarelik malikanelerde yaşamasını anlamıyorum. Evsizler için ev, suyu olmayanlar için su lazım, ekmek lazım. Sen böyle bir dünyada özel uçağım olsun, oraya buraya gideyim diyorsun. Eğer herkes daha fazlasını isterse bir gün kimseye bir şey kalmayacak. Küresel ısınmadan bahsediyoruz ama doğaya saldırmaya ve çöp üretmeye devam ediyoruz. Eski ruhani tanrımızı kendi ellerimizle kurban ettik ve artık market tanrının tapınağındayız. Bana fakir denmesi yanlış. Ben tutumlu bir insanım. Asıl fakirler sürekli yaşamdan talepleri olan ve elde ettikleriyle yetinmeyen insanlardır. Ben elimde hafif bir bavulla dolaşıyorum. Bu bana istediğim yaşamı sürdürmek için yeterli zamanı veriyor. Asıl özgürlük yaşamak için kazandığın zamandır. Konunun bu bölümünü ilgilendiren başka bir kavramı da aktarmak isterim sizlere. Bu kavramda bundan 1500 yıl önce Budizmin bir Zen öğretisi olarak ortaya çıkmış ve sonrasında Japon gelenekleri arasına katılmış Wabi Sabi'dir. Şimdi sahip olma kavramıyla bu Japonca kavramın ne ilgisi var diye düşünebilirsiniz. Ancak sahip olduklarımızın kıymetini bilme anlamında çok önemli bir öğretidir bu Wabi Sabi. Bu öğretiyi kelime kelime irdeleyecek olursak, Wabi, sadeliğin zarifliği, şıklığı, Sabi ise kusurlardaki zarafet anlamına gelir. Kelimeyi bir bütün olarak okuduğumuzda Wabi Sabi, kusurların zarafeti, eksikliklerin de bir bütünün parçası olduğu gibi bir anlam çıkar. Modern insanın her şeyin tam ve mükemmel olmasını istediği günümüzde 1500 yıl önceki sözde ilkel insanın hayata bakışı anlamında değerli bir kavram olsa gerek Wabi Sabi, öyle değil mi? Sahip olduğumuz şeyler başta doğa yasasıyla belirlenmiş olan şeylerdir ve yine sahip olacaklarımız da bu yasayla belirlenecektir. Bu cümle size biraz stoik gelmiş olabilir ama gelin tarihteki en önemli stoacılardan biri olan filozof ve hükümdar Marcus Aurelius'un sözleriyle bitirelim bu podcast'i. Sabahları canın kalkmayı istemedikçe şunu hatırla. İnsanlık görevi için kalkıyorum. Eğer bunun için doğduysam, bunun için dünyaya gönderildiysem neden huysuzlanıyorum? Çarşaflara, örtülere sarılıp kendimi ısıtayım diye mi yaratıldım?
Ama bu daha keyifli. Öyleyse keyif çatmak için mi dünyaya geldin? Eyleme geçmek, çaba harcamak için değil mi yani? Bitkilerin, küçücük kuşların, karıncaların, örümceklerin, arıların üstüne düşen her şeyi yaptıklarını, ellerinden geldiğince dünyanın düzenine katkıda bulunduklarını görmüyor musun? Ve sen insanların görevlerini yerine getirmesini istemiyorsun, öyle mi? Kendi doğanın sana buyurduklarını yapmakta acele etmeyeceksin, öyle mi? Fakat benim dinlenmem gerek diyebilirsin. Elbette, benim de dinlenmem gerek. Yine de doğa, yemek, içmek gibi bunun da ölçülerini ve sınırlarını belirlemiştir. Oysa sen yararlı dinlenme ölçüsünü aşıyorsun. Fakat eyleme gelince gereğinden azını yapıyorsun. Hatta payına düşen ölçünün altında kalıyorsun. Aslında sen kendini sevmiyorsun, biliyor musun? Sevseydin doğanı ve doğanın gereğini de severdin.